Herkes altınını getirir. Ben bir gün fark ederim ki herkes aynı anda altınını çekmiyor.
Hı.
Dolayısıyla ben o altını kullanmaya başlarım. Size birer tane sertifika verdim. Götürdüm bu altını başkasına yatırdım. O da bana bir sertifika verdi.
Hı.
Aa, beş kilo altın varken ortada on tane sertifika oldu.
Hı.
Şimdi sistem altın varken de kredi üzerine dönüyordu. Altın varken de finansal krizler oluyordu. bin dokuz yüz yirmi dokuz, bin dokuz yüz yedi, bin sekiz yüz otuz yedi, kırk yedi, elli yedi, yetmiş üç. Kredi konusunu nasıl kontrol altına alacaksınız? Ortaya Bitcoin'i koyacaksanız bunun etrafında nasıl bir kredi sistemi yerleştireceksiniz? Bankacılık bunun içinde nasıl bir yer tutacak? Bakın enflasyon ayrı bir konu. Paranızın değerini koruması vesaire bunlar ayrı bir konu. Finansal sistem nasıl çevrilecek Bitcoin'in üzerinde o ayrı bir konu. Veya işte ilk başta dediğim gibi bunun işlere hiç girmeyiz. Bitcoin çok iyi bir enstrümandır. Ee, bir counterparty riski, yani karşı taraf riski yoktur. A bankasının batması, işte B bankasının spekülatif işlemler yapıp herkesi çarpması gibi bir riski yoktur. Altın gibidir. Altının kendi içsel değeri vardır. Alacaklı verecekli yoktur ortada. Ondan dolayı güvenirsiniz ki altın da eskiden, yani ben şimdi Nazi Almanya'sında Hitler iktidara geldi diye kaçıyor olsam havaalanından altınlarımla çıkardım. Şimdi X-ray'den geçerken düt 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 diye ötecek. Dolayısıyla altın da öyle zannedildiği gibi işte çok güvenli falan. bin dokuz yüz otuz ikide F D R, Roosevelt kanun çıkarttı. Altın yasa dışıdır diye.
Hı.
Gelin teslim edin altınızı diye. Ne yapacaksınız?
Hı.
Yani belki bir grup vermemiştir, olabilir. Kendisi koleksiyoner olduğu için koleksiyon altınlarını mesela kanunun dışında tutmuştur.
Hı.
Şimdi bu noktaları bir temizlememiz lazım önce. Yani para, Türk lirasının değeri aslında nereden geliyor? Kanundan geliyor. Vergini Türk lirası olarak ödeyeceksin diyor. İstersen bütün paranı dolarda tut.
Hı.
Vergi ödeme günün geldiğinde satacaksın, Türk lirası alacaksın. Dolayısıyla Bitcoin'in önü çok açık. Özel para felsefesi bin dokuz yüz yetmişlerde ortaya çıkan bir felsefedir.
Hı.
Von Hayek'in e, Nobel ödüllü bir şeydir, kitapları var. Ama teknolojisi ancak şimdi oldu, az önce de söylendiği gibi. Bunun üzerine daha gidecek çok yer var ama tartışacak da e, çok şey var. Yani kendimizden öne koşmaktan ziyade sonuçta senyoraj dediğiniz şey senyörün hakkı. Yani İngiliz pound'u üzerinde neden monarkın resmi var? Bak bunun dışında bir şey yaparsan seni döverim diye.
Hı hı.
Atatürk vefat ettiğinde paranın üzerinde neden İsmet İnönü geldi? Bak devam ediyor. Yani devlet burada fikrini verdiği için.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla bir defa bu işin sosyal bir tarafı da olduğunu düşünüyorum ben. Yani sosyal gelişim devlete bunu kabul ettirebilecek mi, ettirmeyecek mi?
Hı.
Ettiremezsek daha dar bir alanda paslaşırız. Yani süper bir şey Bitcoin'le ödeme yapmak. E, güzel, işte Visa'yla yarışır e, vesaire. Ama daha geniş bir şey düşünüyorsak o zaman çok katmanlı bir yapıya bakıyoruz.
Aslında e, tabii bütün e, izlediklerimizden e, ve e, geçmişteki krizlere baktığımızda burada da ya borsada ama ağırlıkla bankacılar arasında, dünyadaki bankacılar arasında bir takım uyanıklar var. Yani bunlar işe alınmış, önemli okullar bitirmiş ve e, kendilerini işe alan şirketlerde e, başarı göstermek zorunda olan uyanıklar. Bunlar türevleri icat ederek e, kredi verdiğine bak ne güzel sana kredi verdim ama sen onu bana düzenli olarak geri ödeyerek yine bir kredi hak ettin e, gibilerden bir kredi art, a, ardından bir kredi daha, yani sistemin insanları özendirmesi. Sana ev kredisi verdim ama bak bu krediyi benden aldığın için bir de sana araba kredisi de vereceğim. Sonra bir de sadece senin adam olarak senin araban değil, karın olarak da e, bir araba kredisi daha vereceğim falan filan. Sonra bütün bunları alıp da işte bütün dünyada kullandırma, mullandırma falan. Yani aslında sistemi bana bana öyle geliyor bu az bilgili dünyamda. E, sistemi mahvedenler aslında şu ya da bu enstrümanın kullanılması değil. Sistemi mahveden e, bankacılık sistemi içerisindeki bir takım uyanıklar. Bu uyanıklar geliyor ve gelmeye devam ediyor zaten. Bunlar e, aşırı kâr edebilmek için, arsızca kâr edebilmek için insanları e, krediler yoluyla istismar etmeye başladıklarında zaten bir büyük kriz ortaya çıkıyor. Hep çok iyi bildiğimiz gibi, biraz öncesinde söylediğiniz gibi bu kredinin bütün e, eziyetini e, küçükler e, çekiyor. Yüksek şahsiyetler e, yine köşeyi dönüyorlar. Bilmiyorum, aynı yorumda mısınız?
Okan Bey, son örneğin beş bin yıldır yaşayan ve bütün finans tarihin içinde olan birisiyle oturup sohbet etme imkanımız olsa ve ona desek ki kardeşim sen son beş bin yılı gördün. Doğru dürüst çalışan para sistemi ve paranın özellikleri ortak var mı çıkarabileceğin? Bir kere birkaç tane net ortak özellik çıkması lazım. Bunu bugün içine doğduğumuz sistem ve hep ezberlerimizle gittiğimiz için bazen o bağı koparamadığımız için işte Bitcoin para mıdır, kullanılır mı, değer saklama mı aracıdır falan.
Hı.
Şimdi bir kere gerçek bir parasal özellik olması için bunların tamamının olması lazım ama parayı para yapan şey bir kere sınırlı, zor üretiliyor olması lazım. Yani para dediğiniz şey tarih boyunca hep sağlam varlıklar olmuş. Örneğin Afrika'da hayvan e, kemikleri kullanılmış ama tutup da e, Afrika'da en çok bulunan veya Amerika'da işte bizon en fazla var, onun kaval kemiği bilmiyorum var mı öyle bir kemik ama kullanılmamış.
Hı.
Neden? Çünkü sayısının az olması, zor elde edilebilir olması gerektiğini düşünmüş insanoğlu tarih boyunca. Bu para bazı para birimi bazen tuz olmuş ama tuzun çok çok kıymetli ve zor bulunduğu zamanlar olmuş.
Tarih boyunca başarılı imparatorluklara, ekonomisi iyi giden, ekonomisi gelişen, hatta bunun sonucunda savaşlar kazanan imparatorluklara baktığınızda arkasında ciddi bir şekilde kardeşim bu üç gram ya da neyse altından oluşan bir Roma parasıdır dediklerinde başarılı olmuş. Ne zaman ki onun içine bakır katmaya başlamışlar, bir süre sonra ekonomi çökmüş. Biz bunları sanki hiç yaşanmamış gibi insanoğlu her şeyi yeniden bir daha bir daha bir daha yapmaya çalışıyoruz. Şimdi mesela bir yeni bir algı e, yanlışlığı var. Şimdi Türk halkı olarak biz sağlam varlıklara güveniyoruz ve inanıyoruz. Hani diyoruz ya, Türkler kısa vadeli bakış açısı vardır, finansal okuryazarlığı düşüktür. Hiç alakası yok. Yani vade olarak bir arsa alıp ya buradan yarın öbür gün yol geçer diye yirmi üç yıl bekleyebilen bir insanı kısa <laughs> vadeli bakış açısı var diye eleştirebilir misiniz? Hayır. Demek ki varlık seçerek vadesini kendi ayarlayabilen bir canlı Türkler dediğimiz. Dolayısıyla şu andaki en büyük yanılgımız ne? Bankalarda iki yüz milyar dolarımız duruyor. Hala zannediyoruz ki Amerikan doları sağlam bir varlık. Halbuki artık değil. Ben bunu buna karşı çıkmak için bu e, örneği vermek istiyorum.
Hı hı.
İnsanoğlu hayatı boyunca sağlam varlıklarda parasını tutmak ve mümkünse elinde daha değersiz olabileceği düşündüğü şeylerden kurtulmak için kısa vadede bunu yapmış. Yoksa zorlu olduğu için değil. Yani öyle bir dijital ve veya fiziksel sistem kurduğumuzu düşünelim. Türkiye'de herkes elindeki altınını istenilen para kadar grama otomatik olarak bölebilsin ve bununla alışveriş yapabilsin. Kimse harcamaz. Çünkü altın sizin yarın öbür gün bugün beşikteki çocuğunuzun üniversite parasıdır.
Hı. Hı.
Askere gitme parasıdır, evlenme parasıdır. Sağlam varlık olduğuna inandığı için. Bunu böyle inandığını bence bilmez ama bilir ki atalarından ve büyüklerinden altın sağlam varlıktır kardeşim.